Amasya'dan merhabalar sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi e, bugün sizler için inceleyeceğimiz tüfeğimiz Kürkcüoğlu Savunma Silah Sanayi'nin üretmiş olduğu Gökkurt modeli. Bu modelimizin kodu Mod bin yetmiş bir modeli. Şimdi bu tüfeğimiz biraz daha taktik. Biraz önce bunun ahşap olan modelini incelemiştik. Şimdi sizler için e, gövdesi ve el kundağı metal olan, yani yedi bin yetmiş beş alüminyum olan modelini inceleyeceğiz. Şimdi tüfeğimizin genel görüntüsü şu şekilde. Tüfeğimiz Kürkcüoğlu Savunma Silah Sanayi'nin bir ürünü demiştik. Bunun daha değişik modelleri de var, versiyonları da var. Kamuflaj kaplamaları da var, beş kaplamaları da var. Ee, sadece şuradan dipçikli olanlar, bunlar yurt dışı için üretilen ürünleri var. Bunlar otuz beş santimden altmış bir santime kadar üretiliyor. Ancak Türkiye'de kırk yedi santimin altındaki tüfeklerin alışı ve satışı yasak. Bu nedenle kanunen bunlar e, yurt içinde üretilen ürünler kırk yedi santimden aşağı olmuyor arkadaşlar. Evet, bu tüfeğimiz Gökkurt'un taktik olan modeli. Tüfeğimizin dipçiği e, yüksek kaliteli plastikten yapılmış. Yine şuradaki parçayı gevşetmek şartıyla şu şekilde yanaklık ve üzerine red dot takıldığında yanaklıktan destek alabilmek için üretilmiş bir model. Evet, bu da böyle bir model. Tüfeğimizin şurada dipçikteki parçaları üç parçalı söküldüğünde e, geriye doğru çıkarıldığında dipçik açısı yaklaştırılıp uzaklaştırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben başlayayım. Tüfeğimizin dipçiği yüksek kaliteli plastikten üretilmiş, yanaklıklı taktik bir model. E, tüfeğimizin arkasında e, plastikten, lastikten daha doğrusu omuza destek vermek için yapılmış bir dipçik peti var. Yine şu üzerine çeşitli parçalar takılabiliyor. Şu arka kısmı dipçik biraz daha taktik ve diğer tüfeklerden çok farklı olarak üretilmiş. Evet. Bu tüfeğimizin diğer firmalardaki tüfeklerden farkı da şu. Bunun tetik, e, tetiğe entegre olmuş e, ne diyeyim, emniyet mandalı üstten. Tetik hiçbir şekilde çekilmez. Şöyle bir tüfeğimizin hemen şeyini alalım.
Şu şekilde tetiği çektiğimizde patlar. Geride kalır. Şurada emniyet mandalımızı geriye çektiğimiz zaman şurada beyaz bir nokta görünür. Bu beyaz nokta tüfeğimizin emniyetli olduğunu, tetiğin düşmeyeceğini gösteriyor. Emniyet mandalını namlu istikametine gidip tetiğe bastığımız zaman da tüfek patlar. Şöyle bu şekilde patlama özelliğine sahip. Tüfeğimizin gövdesi ve el kundak kısmı yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum. Bu alüminyumlar, bu alüminyumlar çelik sertliğindeki alüminyum malzemeden yapılmış. Yani öyle en ufak bir sorunda bir sıkıntı çıkmaz. Düşmesi, kırılması olmaz yani. Yine şurada şu şekilde arkadan öne doğru kaldırdığımızda yatar kalkar e, gez ve arpacık sistemi mevcut. Şöyle görünüyorsa göstereyim. Şu şekilde olursa yakın hedefler atmak için geniş delik. Bunu geriye doğru elimizle bastırdığımızda, şu şekilde geriye bastırdığımızda da şurada bir tane U-gez var. Evet, bu U-gez e, daha çok uzak hedeflere atmak için yapılmış bir sistem. Bunu şöyle yatırıp da atabilirsiniz. E, öyle de bir özellik yapmışlar. Şurada U-gezi buradan nişan alıp şuradan direkt hemen e, kaldırmadan atış yapma özelliğine sahip. Şuradan sağa sola ayarlama özelliği mevcut. Üstündeki vidadan gezimizi sağa sola ayarlayabiliyoruz. İnşallah en kısa zamanda atış testlerini yaparken sizlere bunları da orada göstereceğim. Şimdi tüfeğimizin üzerinde tam boy bir Picatinny ray mevcut. Onu ölçerek de göstereceğim size. Hemen ölçeyim boyunu. Evet, tam kırk beş buçuk kırk altı santimlik bir tam boy Picatinny ray mevcut. Yan tarafta yine altı santimlik e, sağlı sollu el feneri ve e, hedef noktalayıcı lazer takmak için yapılmış altı santimlik iki adet Picatinny ray mevcut arkadaşlar. Yine tüfeğimizin üzerinde şöyle çeşitli küçük küçük oyuntular, girintiler var ve şurada e, tüfeğin çalışan parçalarını görmek için her iki taraflı da delinmiş delikler ve gaz tahliyesini yapmak üzere yapılmış delikler mevcut. Evet, tüfeğimizin namlusu dört bin yüz kırk tam dolu malzemeden delinmiş. Gövdesi ve el kundağı yedi bin yetmiş beş e, alüminyumdan oyularak yapılmış. T altı sertleştirilmiş alüminyumdan oyularak yapılmış. Yine spor bir kurma koluna sahip. Tetik tertibatı dahil bunun yedi bin yetmiş beş alüminyum arkadaşlar. O yüzden düşmede, çatlamada, kırılmada olmaz. Ee, başka özelliklerine bak. Bunun en büyük özelliği dedim ki şöyle üçgen bir namluya sahip arkadaşlar. Tüfeğimiz <clears throat> zaten sitesine baktığınızda da üçgen diye çıkar.
Ee, bir, birkaç modelinin şuradaki girintileri delik arkadaşlar. Namlunun içi görünebiliyor. Namlumuzun ve gövdemizin dış yüzeyi çizilmeye karşı sağlam, dayanıklı, e, mat eloksal boyayla kaplanmış. Namlumuzun içi sert beyaz parlak kromla kaplanmış arkadaşlar. O da çizilmeye karşı dayanıklı. Yine şurada e, arpacığımızın üzerinde aşağı yukarı ayarlayarak vuruşlarımızı aşağı yukarı indirmek için yapılmış bir arpacık da mevcut. Bunları sökerseniz bu tüfeğin üzerine dürbün ve red dot takabilirsiniz. Ben şimdi buna bir red dot takacağım e, atışlarda. Atışları sıfırlamasını yaptıktan sonra o red dot'la yaparak size inşallah atışlarını o şekilde çekeceğim. E, bunu biz taktik olarak domuz avında kullanmak üzere aldık. E, ahşap modelinde e, yanımızda dursun arabada. Yine geceleri tarlamızda falan belki gittiğimiz zaman kullanırız diye aldık. Sökerken şu parçayı, bunlar önden yaylı sistem, icra yaylı sistem diye geçer arkadaşlar. Şu şekilde ileri doğru gittiğimizde şu parçamız çıkar. Evet. Bunu tam sökmeyeceğim. Bir önceki modelde sökmeyi gösterdik. Şurada namlu tespit vidası var. Bu vidayı söktüğümüzde namlu şu şekilde ileriye doğru çıkar. Namlumuz. Sonra namlu çıktıktan sonra diğer parçaları zaten biliyorsunuz. Biraz önce de gösterdik. Normal gazlı sistem tüfeklerdeki gibi şu şekilde bir iç organa sahip. Önden gazlı, e, önden icra yaylı gazlı sistem diye geçer. Gaz pistonuyla çalışır. Şurada icra yayı alttadır. Dediğimiz gibi bunun diğer modellerden farklı olarak da şuradaki parçası, yani e, kurma kolunu taşıyan parça e, kaynaklı olduğu için sökmede takmada çok rahat oluyor. Şimdi bir önceki modeli söktüğümüz için tekrar sökmeyeceğim. Ya da sökeyim iki dakika olmazsa. Buradaki tespit vidasının amacı da tüfeğimizin e, el kundağında bir sorun olduğu zaman, el kundağıyla namluyu tutan tüfeklerde el kundağı çarptığı zaman kullanamıyorsunuz. Domuz avındasınız. Düştü, el kundağı kırıldı. Bunu da yine şu önden tutarak attığınız zaman size herhangi bir zararı olmaz. Evet. Bunun da sökümü şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Yine pistonumuz. Bunu biraz önce söktüm, yine sökeceğim. Şurada bunun üzerinde bir delik var. Bu deliği bunun üzerindeki çıkıntıya getirdiğinizde yerinden çok rahat çıkar. O yüzden kurma kolunun iki parça olması bu tüfeğin daha hızlı ve daha rahat sökülmesini sağlıyor. Bu da icra yayımız. Yine şu alt borumuz çelikten yapılmış arkadaşlar. Bazılarında alüminyum, bunda çelik. Şunu şuradan yerine getirip taktığımızda şöyle. Takması da pratik. Şu şekilde geriye doğru getirip hafif şu parçayı karşıda içinde bir tane yuvarlak bilye var. Bilye ile karşı karşıya getirip bunu şöyle gittiğimiz zaman bu yerine otomatikman geçer arkadaşlar. Sonra pistonumuzu takarız. Sonra namlumuzu arka kısmını geriye doğru oturtturup şöyle Şu şekilde namlumuzu yerine takabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde tespit vidamızın tırtışlı yönünü aşağı doğru takıp çevirdiğimizde evet, şu da şu şekilde yerine geçer. Şimdi şunun takarken de öndeki üçgen kısmını üste getirip yerine taktığımız zaman bu yerine geçer. İsterseniz çıkarıp da takabilirsiniz şu şekilde. Böyle daha kolay olur sizler için. Bu dediğimiz gibi taktik bir model olduğu için bunu karşıdan geriye çekip yerine oturtturduğumuz zaman şu şekilde hiçbir sorun çıkmaz. Sonra şu parçamızı yerine sıktığımız zaman tüfeğimiz kullanıma hazır. Şimdi bunun önünde gezin veya <coughs> arpacığın olmamasından kaynaklı olarak e, şeyi daha pratik arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Tüfekler sıfır. Fabrika yağlarıyla durduğu için onlara olur. E, ben hep şunu söylüyorum. Gazlı bir tüfek veyahut da kinetik tüfek aldığınız elinizde varsa otuz dört otuz altı gramla iki şarjör atın ki içerisindeki yağ, kir, pas, pis ne varsa sağa sola fırlatsın içerisinde, ona göre yerini oluştursun. Ondan sonra yirmi dört gramdan tutun da elli grama kadar çalışabilir. Evet, bu da bu şekilde sökülüp takılıyor arkadaşlar. E, tüfeğimizin boyunu ölçtük. Hemen tekrar Picatinny rayını ölçüyorum. kırk beş buçuk santim. Tüfeğimizin toplam boyu tam yüz santim. Bu diğer ahşap olan modelden iki santim kısa. Şöyle de tam otuz altı santim tetik çekme mesafesi mevcut arkadaşlar. Dediğimiz gibi taktik bir model. Şimdi tüfeğimizin namlu iç çapını bir ölçeceğim. Evet. Şimdi şöyle namlumuzun iç çapını ölçüyoruz. on yedi nokta yedi arkadaşlar şu şekilde. Hemen çıkarıp bakıyorum. Evet. on yedi nokta yedi milimetre bu da. Tüfeğimizin namlu iç çapı on yedi nokta yedi milimetre. Şimdi ağırlığını tartıyorum. Şöyle. Evet, tüfeğimizin ağırlığı üç kilo altı yüz seksen bir gram. Hemen şöyle kendime çeviriyorum. Şimdi bunun el kundağının e, ve dipçinin plastik olmasından kaynaklı olarak üç bin altı yüz seksen bir gram olma sebebi de o. Şu parçasının alüminyum olması. Alüminyum olması da düşmede, kalkmada herhangi bir çatlama patlama olmasın diye yapılmış bir model. Evet, şöyle üç kilo altı yüz seksen iki gram. Evet, tüfeğimizin genel görüntüsü de şu şekilde.
Yine şurada mekanizmamızın üzerinde çeşitli girintiler, çıkıntılar yapılmış sportif görünsün diye şöyle iç parçaları komple görünüyor. Namlumuz dıştan şöyle üçgen şeklinde, alttan da yine yatal karkarlı gez ve arpacık mevcut dedik. Şöyle onu da göstereyim. Şu şekilde şurada yanaklık olan parçamız mevcut. Şu şekilde de gövdesi mevcut arkadaşlar. Yine şurada bir e, Picatinny ray mevcut. Şöyle önden bakıldığı zaman da üçgen bir namluya sahip. Evet. Tüfeğimiz bu. Ee, Kürkçüoğlu Savunma'nın Gökkurt modeli. Evet arkadaşlar, e, tüfeğimiz bu. Dediğimiz gibi yedi bin yetmiş altı gövde ve el kunda, dört bin yüz kırk delme çelik namlu. Ee, başka bir özellik olarak yedi yetmiş altı milimetre, yani altmıştan altmış, altmış beş, yetmiş ve yetmiş altı milimetre fişekleri atabilme özelliğine sahip. Şunları da aldığımızda şöyle doldururken şu alttan fişeğe direkt basabiliriz içerisine. Şu şekilde. Sonra bunda basmak için sağında solunda düğme yok. Şurada var. Şu düğmeye bastık. Çekip bıraktığımızda fişeğimizi direkt dışarıya alabiliriz. Boşaltırken ava gittik, avdan geldik, tüfekle ateş etmedik. Tüfeğimizi boşaltacağımız zaman hiçbir şeye dokunmadan, emniyetin dahil açmadan şuradan sadece ağzındaki fişeğe çekip bıraktığımızda atar. Ondan sonra onu göstererek yapayım. Net anlaşılsın. Şöyle çektiğimizde dışarıya doğru atar. Şuraya bastırıp geriye doğru bastığımızda direkt fişekleri düşürme mandalının arkasına bastığımız zaman fişekleri direkt geriye doğru alttan döker arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bir de tetik ağırlığına bakalım. Bir buçuk kilo. Bir buçuk kiloluk bir tetik ağırlığına sahip. Tüfeğimiz bu. Kürkçüoğlu Savunma'nın Gökkurt modeli. Bu tüfeklerimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.